Merhaba sevgili takipçilerim, sevgili gönül dostlarım. Hoş geldiniz Dengeli Tarot kanalına. Şimdi Kova burcuna, Güneş burcu, yükselen burcu Kova olan arkadaşlarımıza gelsin bu açılım bakalım. Eylül ayında sizi bakalım birlikte neler bekliyor. Yani sevgili kovalar, şöyle bir bakalım, kartlarınızı alayım. Evet. Hem haritayı da açalım. Arkadaşlar biraz şöyle geciktim ama bunları da tamamlayacağız zaten, iki burcum kaldı. Evet sevgili kovalar, siz ne yaşıyorsunuz böyle? Evet, güçlü bir süreç sizi bekliyor artık. Şimdi güçleneceğiniz iş, kariyer anlamında güçlü bir konuma gelebilirsiniz. Hani iyi ki de işim oldu, devam ediyor. Böyle bir sevineceğiniz, mutlu olabileceğiniz bir olayla karşılaşabilirsiniz. Lakin burada bir şey var. İkili ilişkilerde bir sıkıntı olabilir. Hani ortaklıklarda olabilir. Diğer yönden ikili ilişkilerde, partnerde, eş partner gibi durumlarda bir sıkıntı olabilir. Artık bazılarınız belki de terk edildiğinize üzüldünüz ama orada diyor giden gider, artık bir şeyler ortaya çıkmış yani sanki. Hani burada çok fazla kafa yoruyorsunuz, belki de geçmişte belki kandırıldınız, belki ihanete uğratıldınız gibi durumlar sizin hayatınızda bu konular tekrar önünüze gelebilir ya da o zamanki olayları şimdi öğrenebilirsiniz gibi bir durumlar aldım. Neyse, giden gitsin, moralinizi bozmayın diyebilirim. Her neyse sevgili kovalar. <coughs> Pardon. Sevgili kovalar, ne yaşadınız böyle? 8. evde bir aydınlanma var yani sizin şu an orada bir güneş 8. evden geçiyor transitte. Bazı şeyleri tekrardan önünüze düşmüş olabilir. Sevgili kovalar için niyet ediyorum bakalım. Orakül kartlarımızla destek alalım. Sevgili kovalar, siz ne yaşıyorsunuz bakalım? Ne oldu size böyle? Geh durch die Ängste diyor. Evet, burada 8. konular derken 8. ev biliyorsunuz akrebin evi. Gizli olaylar belki gün yüzüne çıkmış olabilir. Öğrenmiş olabilirsiniz ve orada tekrardan bir korku, endişe gibi kuşkular ya da zamanında şüphe ettiğiniz, hani korktuğunuz şeyler başınıza geldi gibi bir olayla karşılaşmış olabilirsiniz. Şimdi diyor korkulara geh durch die Ängste, yani korkulara mal verme artık, onlarla yüzleş ve oradan tekrardan çıkmaya bak, nefes almaya bak sevgili kova. Ne yaşadım bilmiyorum ama şimdi beni izleyen kova burcu eril dişil, bakalım niyet ediyorum. Bakalım bu kartlardan mesaj almaya. Bakalım siz ne yaşadınız böyle diyesim geldi.
Evet, Libra. İkili ilişkiler, bakın burada zaten Venüs Aslan düz seyrine geçmiş olsa da orada bir Lilith var. Yani ikili ilişkiler derken hem ortaklık olabilir hem partneriniz olabilir ya da şu an görüştüğünüz kişi olabilir ya da evli olduğunuz kişi. Bilemiyorum. Burada bir durumlar ortaya gün yüzüne sanki apaçık çıkmış. Beşinci, şu kartlar yanlış kart mı? Şunu şöyle koyayım da. Her neyse ortaya çıkan. Giden gitsin artık, bir şeylerle yüzleştiyseniz artık ortaya çıkan çıkmıştır. Evet, bu kolay değil ama burada bir yerde de gideni bırakmak gerekiyor ya da bu ortaya çıktıysa sizin hayrınızadır. Burada zafer elde ediyorsunuz. Başarı yine sizde. İş, kariyer anlamında başarı. Bak ne dedim, para. İş, kariyer konularında başarı sizin. Hiç merak etmeyin. Her konuda başarı elde edebileceksiniz. Yani para dersen para, kazanç dersen kazanç gibi konular sizler için var olacak diyor. İstediğiniz gibi kazanç elde edebilirsiniz. Şuraya şöyle şu kartlardan da bir alayım bir tane. Şunu şuraya koyalım. Libra demek ki ortaklı işler ya da evlilik söz konusu olabilir. Evlilik, partnerlik ya da beraber paylaştığınız o kişi, hayatınızı paylaştığınız o insan da olabilir. Evet. Sevgili Kova, şöyle iş konusunda sana iki tane daha kart çekelim bakalım. Ne diyor? Ay yanlış şu. Su dörtlüsü. Kaçırılan bir fırsat, hoşnutsuzluk ve sıkıntı gözlerini fırsatlara aç diyor. Su uşağı hayatına yeni biri giriyor, bir ilişki yeni bir aşamaya taşınıyor, artan psikik kabiliyetler. Şimdi iki konudan geçeceğim burada. Şimdi iş konusunda eğer bir fırsat kaçırdıysanız, belli ki bazılarınız öyle de olabilir tabii. Hepinize birebir o kadar kolektife baktığımız için hepinize aynı şekilde uyacak diye bir kayda yok. Yani şimdi bazı kovalar bir fırsatı kaçırdıysa orada diyor tekrar önünüze gelecek bir fırsat var. Eğer bu işte kaldığım yerde nasıl olacak diyorsanız burada daha bir üst seviyeye gitmek ya da daha bir başarı elde etmek gibi konularda aldım. Evet, şimdi devam edelim bakalım. Bazılarınızda da hani duygusal anlamda da aşk anlamında da demek istiyor burada ikili ilişkilerde belki yani bir yeni bir aşk da olabilir. Beşinci ev yani yeni bir aşkı da gösterir. Yani yeni bir gezip dolaştığınız yerde bir yerde aniden karşınıza bir aşk çıkabilir diyor. Yani Evet, bakalım. Verlust. Bazılarınız kayıp ve şurada dedi bak, nimm dir Zeit zum Ausatmen. Yani nefes almak için, dinlenmek için kendine zaman ayır diyor. Yani burası da aynısını söylüyor. Biraz kendinize şey zaman ayırın, dinlenin. Yani hiçbir şeye acele etmeye gerekmez. Burada bazılarınız kayıp da ya da terk edildiniz, ya siz terk ettiniz ya karşınızdaki kişi sizi terk etti. Böyle bazı kovalar da bunu yaşamış olabilir. Bakın yine diyorum, herkes aynı şeyi yaşamak zorunda değil. Ama belli ki böyle enerjilerde gösteriyor. Evet, şimdi bakalım sevgili kovalar, Güneş burcu ve yükseleni terazi olan arkadaşlara gelsin bu açılım. Bu Eylül ayında belli ki baya bir olay var yani. Bütün burçlarda da olay var yani, sade birinde değil, hepsinde. Yani geçmişteki olan davalar ortaya çıkabilir, gün yüzüne çıkabilir. Hainlikler işte, entrikalar, yok aldatmalar, gizli olan olaylar, ne bileyim vesaire vesaire. Çok şey var burada. Olaylar gösteriyor. Bütün burçlarda ama. Aman aldırmayın o kadar. Belki her şey hayrınıza dönecek ya Rabbi. İnşallah. Bakın burada <laughs> şok etkisi <laughs> olmuş burada. Verlust yani burada bir kayıp var. Burada bir aniden bir bitiş olabilir. Kopma olur. Yıkıldı dediğiniz bir durum olabilir. Terk edilme olabilir. Her neyse tabii bunu ben şimdi bireysel bakmadığım için bilemeyeceğim. Ama böyle bir durumla karşılaşmış olabilirsiniz. Burada nereye gidiyorsunuz? Artık sakinleşmeye, <laughs> bir yerlere kafa dinlemeye mi gidiyorsunuz? Hadi bakalım. Evet, burada bir hayal kırıklığı var, bir üzüntü var. Toksik bir durum olabilir. Belki size zaten iyi gelmiyordu. Belki aldatıldınız, onu öğrendiniz. Ne bileyim ben. Her şey olabilir burada. Kandırılma, ihanet ya da arkanızdan çevrilen bir iş. Her şey olabilir. Evet, burada bir aşkta büyük bir hüzün var. Bakın aynı zamanda alt alta geldi. Çünkü bu bazılarınız da gerçekten terk edildiniz ya da terk etmek zorunda mı kaldınız? Siz mi, o mu, karşıdaki mi bilemeyeceğim. Her iki durum da olabilir. Evet ama aynı zamanda her neyse sanki burada benim gördüğüm kadarıyla zaten bayağı uzun zamandır da sabretmişsiniz sanki. Hani geçmiş olaylar da ortaya çıktıysa her neyse bunlar zaten sizi üzmüşmüş yani zaten kırmış, dökmüş, üzmüş. Çünkü bakın burada bilinçaltında korkular da var, korkular. Nerede bir yerde şurası demişti. Geh durch den Angst yani geh durch deine Ängste demek korkularıyla yüzleşmek gibi. Aklıma korkularınızla belki de yüzleştiniz. Korktuğunuz şey başınıza gelmiş olabilir gibi durumlar. Değilse bazı gizli olayları ortaya çıkmış olabilir. Düşmanlıklar gibi. Her neyse bu ailede olabilir, eş partner arasında olabilir gibi konular var burada. Evet.
Neymiş burası? Bir soralım bakalım. Şöyle birazcık şurayı açalım. Neymiş bu sevgili kovalar, yükselen kova burcu arkadaşlarımıza. Belli ki burada bir sağlıksız bir durum gösteriyor. Sağlıksız, toksik, yalan, yasak aşk ya da gizli olan bir şey, aldatma da olabilir, her şey olabilir de. Her neyse bakalım. Sevgili kovalar için şu şeytan kartına bir kart çekeceğim. Şu ay kartına, şuraya, bir de şuraya. Hı. Evet. Neden bu kupa beşlisi? Bakalım. Hı. Kupa beşlisinin üzerine kupa şey nedir? Kılıç beşlisi çektim. Yani ne anlatayım ki ben burada? Bir ihanet var. İhanet derken hainlik, entrika, arkadan çevirmeye. Bakın bu adam buradan girmiş bir şey çalmaya çalışıyor. Yani bir şey mi çalındı? Arkanızdan dolanan bir şey, bir oyun mu vardı? Bakalım bu şeytan kartına ne diyor? Ritter der Schwerter. Yetmedi bana, ben buraya biraz daha açayım. Neymiş bu? Evet. Kovanın kendi şeyi var burada. Hani bu olayı hani bu ilişki size belki de iyi gelmedi. Bir ilişki derken partneriniz olur. Ya da bu kimse her neyse bu bağları belki de tutuluyordunuz yani siz burada bir yerde bir engelleniyordunuz. Bakın yine geldi burası tılsım dörtlüsü, tılsım dörtlüsü. Para konusunda mı kandırıldınız? İlişki konusunda mı ya da partnerinizin arkanızdan çevirdiği iş derken yani para mı kaçırdı sizden yoksa gerçek bir ihanet mi var? Böyle bir şey aldım burada. Neyse. Bakacağız. Şu ay kartına bakalım. Evet, kılıç üçlüsü. Yani burada gerçekten bir ihanetten de bahsediyor yani. Ne diyeyim şimdi? Ben ne diyeyim, burayı güzel mi konuşayım? Burada da diyor aptal olma diyor. Yeter artık diyor. Kendin bu kadar bunları yaşadıktan sonra aptallığı bırak. Kendini ortaya koy. Herkesin gönlünü yapmaya çalışma. Bilhassa burada kimse artık yaptın yaptın da ne oldu? Burada bir şey var yani böyle sanki hiç sevgiyi karşılıksız hani ne bileyim hep alan kişiler olmuş. Niye bu? Şuraya bakacağım. Ne bu tılsım altılısı nedir? Çok şeyler var burada da.
Ah, burada da şeytan kartı çıktı. Burada da, burada da. Yani insanlar sanki sizi bile isteye sömürüyor. Yani bile isteye. Bile isteye bu kadar olur işte. Bile isteye sömüren insanları aldım. Bakın burada para konusunda da. Para konusunda sömürülmüşsünüz. <laughs> Yani finansal durumda. Ondan sonra aşk zaten berbat. Ama burada gene güzel bir şey var. Hani siz her şekilde temize çıkacaksınız. Bilhassa onu bilin. Yani neden? Çünkü terk eden terk etmiş gitmiştir. Ya da toksik bir ilişkiyi bırakmak sürecinde olabilirsiniz. Fark etmiş olabilirsiniz. Artık burada kimseye daha fazla tahammül edeceğiniz gücünüz kalmamış yani. Evet, şu iki kartlara bir şey çekeyim bakayım. Bu yeni aşk var. Bu, bakın burada bir yeni aşk var dedim ya size. Şurada 5. evlen bir de terazi. İkili ilişkilerde biten bitiyor. Bazı kova burcu arkadaşlarımızda ilişkiler bitiyor. Bazılarınız da terk edildiyseniz orayı bırakıp yeni aşklar da karşınıza çıkıyor. Bilmiyorum yani öyle de böyle de. Öyle de böyle de yeni aşk da geliyor. Artık şey yapmayacaksınız yani. Fazla buraya tahammül yok. Evet, şuraya bakalım. Ama hızlı bir şekilde ne bileyim burada bir seyahate de çıkabilirsiniz. Yol üzerinde tatilde de birileriyle tanışabilirsiniz diyor. Değnek kraliçesi çıktı burada. Oo, bu de Kelke kupa prensi var. Burada yeni tanışmalar, görüşmeler olabilir. Burada yenilikler, yeni kişi de olabilir. Bakın burası yeni kişi de olabilir diyor. Çok bir çekileceğiniz, hani aşk canlanacak olan bir durumu anlattı bize. Peki sevgili kovalar. Zaten çok kişiler, çok yara almışsınız yani böyle bilmiyorum. Her konuda, aha bakın şuraya diyecektim ki değnek dokuzlusunun üzerine. Burada bir ihanet var. İki defa kılıç üçlüsü çıktı arkadaşlar. Ne anlatayım ben burada? Kılıç üçlüsü bakın burası da kılıç üçlüsü, burası da. Burada ihanet var. İhanet. Yani şimdi burası beni üzdü yani. Ya da üçüncü kişilerin böyle size yaptıklarını sömüren insanlar var. Yiyiciler diyesim geldi de. Aha da burada ölüm şey yaptı. Kesin bir şey bitiriyorsunuz siz. Hadi gözünüz aydın, ne diyeyim artık. Bitmiş bitmiştir ya da çekip gitmek var burada. Gerçekten de böyle bir olay aldım. İki defa şeytan kartının bunu desteklemesi. Yani başka bir şey alacak mıydım? Bakın şurada ne geldi gözüme çarpıldı. Burada da bir ölüm diyor. Yani şöyle tutayım. Bazı durumlar kovalarda da bazı durumlar bitiyor yani.
Peki güzel bir şey yok mu? Güzel bir şey var yani. Burada bakın yeni bitene üzülmeyin. Yani burada bir toksik bir durum varmış zaten. İyi gelmeyen ihanetler, para için belki para üzerine ilişki kurulmuş bir durum varsa onların da gün yüzüne çıkacağı, gerçek yüzlerini ortaya koyacakları zamandan geçiyor olabilirsiniz. Ha, burada affetmek, bazı insanlar sizden özür dileyebilir. Peki. Burada iz bırakılmış. Sessizce içsel dünyaya yönelmek, kendi kalbine doğru yolculuk ve kendini keşfetmek. Bazı durumlar size gerçekten iz bırakmışlar. Yani iki defa kılıç üçlüsü, iki defa şeytan kartı, yani ölüm kartı, ne diyeyim bilmiyorum ki. Yani burada ay peki şuraya bir bakacaktım, bir dakika, şuraya tekrar bir göz atayım. Burada ne geliyor bana? Yer yurt değiştirmek falan gibi. Bakın fareler de çıktı. Yani hiç maalesef çok güzel şeyler olmasa da ama yine güzel şeyler de olacak. Hiç merak etmeyin. Yani bu konuda kelebek diyordu. Bir dönüşüm var burada. Dönüşüm, mahkeme. Yani bu durum belki de gerçekten gün yüzüne çıkmasıyla birlikte bir davanın başlatılması ve oradan terk edip gitmek, bırakmak gibi bir durum aldım. Yani bazı insanlar yaptıklarına pişman olacaklar, af dileyecekler ama nafile. Burada bir iz bırakılmış, gerçekten de çok derin izler kalmış diyor. Yani hırsızlıklar olabilir, para hırsızlığı, ihanet, gerçek bir ihanet olabilir. İhanet türlü türlü biliyorsunuz. İhanet ne demek? Yani burada aldatma, aldatılma ya da ihanet, türlü türlü durum olabilir. Buradan artık çıkıyorsunuz. Çünkü burada Kova burcunun bak kendisi çıktı. Kararlısınız. Kararlı bir şekilde önünüze bakacaksınız. Artık geçmişi de bırakmaya niyet edeceksiniz. Bakın burada karmik partner dedim, görüyor musunuz? Karmik partnermiş demek bu. Her kimse. Taze başlangıç. Bu çok güzel. Sevdim burayı. Taze başlangıç, yeni başlangıçlara bazı şey dediğim gibi hep biraz daha plak gibi dönüyorum ama şey döndürüp döndürüp anlatıyorum. <laughs> Ama anladınız umarım. İhanet dolayısıyla bu ortaya çıkıyor. Size gelmeyen insanları ya da partneri, karmik partneri bilhassa artık onu bırakıyorsunuz, terk ediyorsunuz. Burada iyi gelmeyen şeyleri bırakacaksınız. Fareler var çünkü anlaşmazlık, fikir ayrılığı, tartışma, çekişme, uyumsuzluk, çevredeki olumsuz enerjiler, her neyse. Artık bu kara bulutlar bitiyor.
Siz kendinize geliyorsunuz. Kara bulutların dağılması ve sıkıntıların çözülmesi. Aydınlığa kavuşmak ve ferahlamak, güçlenmek ve refaha ermek. Burada dediğim gibi bir gitmek var. Kılıç altılısı. Daha böyle yer yurt da değiştirebilirsiniz ha. İşte burada bir dönüşüm. Evet, dönüşüm derken bir bitiş var, bir dönüşüm var. Yenilenme var. Ruhsal olgunlaşma ve büyüme. İlkbahar gibi tazelenmiş hissetmek. Bu durumu bazıları bitiriyor. Mahkeme o sürecini başlatıp gerçekten de yepyeni bir hayata adım atıyor diyebilirim. Maalesef korkularınızla yüzleşmişsiniz. Korktuğum başıma geldi dediniz, bilmiyorum artık. Ama diyor yine de olumsuz değil. Burada taşınmalar, yer yurt değişimi gibi, yani farklı bir yöne gitmek, yeni hayata atılmak gibi bir durumu da aldım. Ama söz konusu gerçekten iş kariyerde zaferi, başarı var. Lakin ikili ilişkilerde bir ihanet ortaya çıkıp burada hem ilişkileri biten bir ilişkileri, kopan ilişkiler, evlilikler gibi durumu da anlatıyor. Yeni aşklar da burada aniden gelebiliyor. Yeni birilerine de hemen aşık olabilirler. Neyse, her şey iyiye yine dönecek. Bırakın giden gitsin diyeyim. Her şey gönlünüzce olsun. Sıkmayın canınızı. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın Kova burcu.